Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sarışın güzel güzel oyuncu Serenay Sarıkaya Instagram hesabı üzerinden yeni paylaşım yaptı. Serenay Sarıkaya'nın siyah mayosuyla başına taktığı siyah kaskı ile dikkat çekti. Serenay Sarıkaya bu pozlarını Instagram hesabı üzerinden paylaşarak altına ise şu notu düştü: Kalbimin götürdüğü yere. Arkadaşlar, Serenay Sarıkaya'nın Instagram hesabından olan yeni pozlarını sizler için videomda sunuyorum. Umarım videonu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.